Bugün gördüğünüz gibi Litvanya'nın Vilnius şehrinde Aziz Stanislav Katedrali'nin ve Aziz Ladislav Bazilikası'nın olduğu meydandayız. Bu meydan arkadaşlar, gördüğünüz gibi yanında da bir uzun bir çan, 57 metre olduğu şeyde ve eski saati de tepede en eski saati de içeren bir çan var. Bu bir Katolik kilisesi arkadaşlar. Şu gördüğünüz kilise bir Katolik kilisesi ve en önemli bütün kralların kutsandığı yer bu Bazilika denilen yer ve kilise. Bugün motorcuların böyle bir şovu var ortalıkta. Bakın gördüğünüz gibi motorcular bugün ses yapıyorlar ortalıkta. Gördüğünüz gibi bu bazilikada Aziz Jean Paul, 2. Jean Paul de burada göreve yolculuğuna, bir aziz yolculuğuna başladığı iddia ediliyor. Evet, görüyorsunuz burası en hareketli bir Vilnius'un merkezi. Bazilika'nın etrafı böyle. Sade bir bazilika ve en önemli bazilika. Bir ilk yapımı 1387. 1387. 3-4 kez toprağının yapısı nedeniyle yıkılıp tekrar yapılıyor. Tam ana meydanda gördüğünüz gibi ve şu ana meydan Litvanya bayrağıyla donatılmış upuzun bir yol var. Şurada da bina var. Şu binanın duvarında 1881 yılında yapıldığını yazıyor gördüğünüz gibi.